Aykut kostüm değişti diye gitti. Gökhan, sen şimdi nereye döneceksin?
Şimdi ben yine bakacağım. Nereye
Ha, bunlar şimdi, bu kızlar bu tarafa dönüyor.
Tamam.
Benim girmem de çıktı mı o zaman? Evet.
Ben şimdi sorsam olmayacak. Şimdi yanımda Allah razı olsun. Hoş geldin, sefa geldin.
dört sene önce Sayın Bakanımız Doktor Mehmet Hilmi Güler'in talimatlarıyla başlattığımız fındıktaki işçi projemiz bugün dördüncü yılın sonunda çığ gibi büyümüş bir durumda. İşçi havuzumuzda yedi bin beş yüzün üzerinde işçi kaydı. Yine diğer tarafta bahçe sahiplerimizin büyük bir teveccühüyle birlikte hem bahçe sahibi hem işçiler istediği bahçede iş bulabiliyor. İsteyen bahçe sahibi de istediği işçiyle işçi olabiliyor. Biz burada aracı görevi görüyoruz. İşçiyle bahçe sahibini buluşturuyoruz. İşçi problemini ortadan kaldıran bir çözüm üretiyoruz Ordu Büyükşehir Belediyesi olarak. En büyük faydası Ordu ekonomisine ciddi bir katkıda bulunuyor. Çünkü Ordu'daki işçilerimizi isteyen bahçe sahipleriyle Altınordu'dan tutun da Korgan'dan işte Gölköy'deki bir bahçe sahibimiz e, Perşembe'den işçi bulabiliyor veya tam tersi şeklinde işçi bulabiliyor. Dolayısıyla oradaki iş gücünü tam anlamıyla işe katmış, e, istihdama katmış bulunuyoruz. Bu Ordu'daki ekonomik katkıya sa- sağlam bir destek vermiş oluyor. Bunun yanında da istihdam sayısına ciddi oranda katkı sağlamış oluyor. Bugün bahçemizde görüyoruz, ev kadınlarımız şu anda bahçemizde istihdam ediliyor.
Bahçe sahibiyim. Belediye sayesinde işçilerimizi bulduk ve çok memnunum. Onlar sayesinde de fındığımı toplamış oluyorum. Bir sıkıntı yok. Memnunum. Bu projenin devamını devam etmesini istiyoruz.
E, projede ilk defa bu yıl mı yoksa daha önce daha önce nasıldı bu sistem sizde?
Ben ilk defa bu sene faydalanıyorum. Sistemsizde insan bulmak zor oluyordu. Kim, kimle bağlantı kuracağını tam olarak bilemiyordun. Ama şimdi en azından karşında bir alakalı ilgili birileri var. Onlar sayesinde bulmuş oluyoruz. Çok, evet tabii çok faydası var. Kolaylık sağlıyor. Memnunuz yani.
yirmi otuz, en fazla kırk amele işçim oluyor. kırk işçiyle beraber en az on beş yirmi mahalleye girebiliyorum. Ama bu büyükşehirin yaptığı şeyden de güzel bir proje. Ondan da faydalandım ve İşçiyle e, bahçe sahipleri daha güzel bir buluşma, daha güzel bir ortam oluyor. E, bu sefer e, bir memnuniyet oluyor. Artık ona da alışıyor. İşçi bulmasında da bir sıkıntı yaşamıyor. Yani bir telefon açtığında telefonun ucunda bir ortar, e, büyükşehir var. Biz de tabii ki işçi olarak biz de telefonun ucundayız. Arandığında buluşabiliyoruz yani. Çok güzel bir proje.